Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle CV sitemizin ikinci bölümüyle karşınızdayız. Bu bölümde Laravel 11'e bakacağız. Laravel 10 ile 11 arasında ne gibi farklılıklar var, neler değişmiş kısaca bir bakacağız. Bize lazım olanlara bir inceleyeceğiz. Videoya geçelim. Laravel 11'e geldiğimizde gördüğünüz gibi notlar burada var. Bakalım, aşağı yavaştan inelim. 8.2'ye geçtiğini söylemiştik geçen videoda. Artık buradan sonrası başlıyor. Hatırlarsanız Laravel 10'da şöyle bir Laravel 10 projesi açayım size. Gördüğünüz gibi Laravel 10'da HTTP'nin içinde middleware vardı hatırlarsanız. Dosyaları buraya topluyorduk, middleware dosyalarını. Artık bu değişti. Gördüğünüz gibi Bootstrap'ın içindeki app dosyasının içine taşınmış. Hemen biz de bir tane Laravel 11 dosyamızı, CV sitemizi açalım. Şöyle klasörümüzü yan ekrana şöyle genişleteyim. Burayı da genişleteyim. Karşılaştıralım. Şunu da şöyle yapayım. Gördüğünüz gibi app'nin içinde middleware yok artık HTTP'nin içinde. Şöyle açayım. Gördüğünüz gibi sadece controller var. Buna baktığımızda HTTP'nin içinde controller var, middleware var gördüğünüz gibi. Bu kaldırıldı. Bu nereye taşındı? Artık Bootstrap'ın içindeki bu kısma taşındı. Gördüğünüz gibi with middleware yazıyor. Buraya middleware dosyalarımızı buraya importluyoruz artık. Normalde şu extension yazan kısımda sanırsam şu handler olabilir. Yanlış olmazsa. Bakacağız ona. İsimlerden yürüterek düşünüyorum. Mesela routing diyor. Burada da bizim şuradaki şuraya tanımladığımız route service provider vardı hatırlarsanız. Şunlar vardı. Büyük ihtimalle bunlar da gördüğünüz gibi Bluetooth yazıyor. Bunlar da şu dosyanın içine, yani şuraya taşındı diye düşünüyorum. Zaten buradan gördüğünüz gibi burada da dosyayı belirtiyor. Buradan yola çıkarak yürüttüm yani. Zaten burada da dokümasyonda söylüyor. Buraya okuyabilirsiniz. Şöyle Türkçesini bir çevireyim bakayım. App falan filan. Şöyle bir değişiklik var ekstra olarak. Gördüğünüz gibi buraya taşındığını söyledi. App'nin içine auth service, bir tane de auth varmış. O neymiş? Bakalım. Providers yazıyor. Ha, providers'lar da artık burada. Buraya tekli yapmışlar. Buraya herhalde bütün hepsini topladılar mı? Ne olduysa. Bayağı bir değişiklik var klasör yapısında. Ona geçeriz. Artık şu bizim Laravel 10'daki şuradaki API PHP'miz yok. Sanırsam. Bakalım. Aynen gördüğünüz gibi yok. Bu da kaldırıldı. Bunu da nasıl getireceğiz? Hemen bir tane aşağı iniyoruz. Gördüğünüz gibi artık buraya manuel elinle eğer ihtiyacın varsa çağırıyorsun artık. Bize API yazacağımız için bunu kuralım.
Şöyle bir kuralım. PHP artisan install API diyor. Kursun bakalım. Gördüğünüz gibi dosyaları indiriyor. Bize API ihtiyacı olan bütün paketleri kurmaya başlıyor artık. Normalde Laravel 10'da hepsi içinde geliyordu. Dosyamız şişiyordu. Artık Laravel 11'de ihtiyacın varsa kullanıyorsun, ihtiyacın yoksa kullanmıyorsun. Biraz manuele dönmüşler. Elimizle yapıyoruz yani bazı şeyleri. Ama hız konusunda da arttırmışlar. Çünkü gereksiz sınıflar falan vardı. Mesela Laravel 10'a baktığımızda geliyorum mesela şöyle app config'e gireyim. Gördüğünüz gibi burada dolu provider'lar falan var böyle uzun uzun. Yani bu provider'ların belki bazıları işimize bile yaramıyor yani. Kullanmıyoruz bile. Mesela event kullanmıyoruz. Kullanmamıştık önceki projelerde. Kullanacağımız zaman açacaktık normalde bunu. Buradaki örneklerdeki gibi bayağı bir kod azalması oldu. Şimdi ne demiş? Database migrate etsin mi demiş. Çalıştırsın mı? Çalıştırsın. Yayınlasın mı diyor. Yayınlasın. Access token'ı yayınladı gördüğünüz gibi. Bakalım. Routes'un içine giriyorum. Gördüğünüz gibi API PHP geldi. Daha demin yoktu. Artık var. Gördüğünüz gibi Auth Sanctum'u da koydu. Bu videoda bu API'leri de Sanctum'u kullanacağız. Öncekinde Passport kullanmıştık hatırlarsanız Todo App'te. Bunda da Sanctum kullanacağız. Sanctum iki tane video da yapmıştım sanırım, yanlış olmasın. Onları da izleyebilirsiniz. Geliyorum app'nin içine. Bakalım burada bir şeyler değişmiş mi? Burada başka bir şey, bayağı bir değişiklik var da. Burada ihtiyacımıza zaman geldikçe bakarız. Gördüğünüz gibi buraya API'miz var. Buradan yolunu gösteriyoruz. Eğer başka bir dosya açacaksak şunun içine, buradan sanırım böyle kopyalayıp yenisini yerleştireceğiz diye düşünüyorum. Gelelim aşağı doğru. Bunu yayınları kullanacaksak bunu kullanacakmışız. Bunu kullanmayacağız. Middleware'ler gördüğünüz gibi artık buraya geliyor. Web'te çalışmasını istiyorsak bu şekilde yapıyormuşuz. API'de çalışmasını istiyorsak büyük ihtimal şuraya API yazıyoruzdur diye düşünüyorum. Bakalım aşağı inelim şöyle. Burada CRF token'ı normalde Laravel 10'da şurada neredeydi bakayım. Middleware'ın içinde normalde şurada verify token vardı. CRF token. Buraya extend ediyorduk. Hani iyzico falan URL'leri CRF token'a yakalanmasın diye buraya tanımlıyorduk. Artık Laravel 11'de buraya tanımlıyoruz. Nasıl tanımlıyormuşuz? Şunu alıp with middleware'ın içine şöyle sanırsam yapıştırıyoruz. Bakalım burada accept diyor. Burada accept diyor. Aynen. Buraya işte iyzico iyzico çekmedik de PayTR çekmiştik. PayTR ödeme dedik mesela. Hani bunlara olan linkleri iptal et. Buradan SRF'de yakalanma demek oluyor. Hariç tut demek oluyor. Onu da öyle gösteriyor. Middleware'da buradaki mesela middleware kullanalım bir tanesini. Hatırlarsanız buraya böyle tanımlıyorduk hatırlarsanız. Bu şekilde. Sanırım bunda da buraya tanımladığımız kısım sanırım. Middleware nerede? Burada. Yani şöyle tanımlıyorsun diye düşünüyorum. Daha bunu zamanla göreceğiz. Daha uygulama yapmadığımız için göremiyoruz. Bakalım bakalım. Command'lar bakalım hemen. Konsol ha buraya. Buraya tanımlama şeyi diyor herhalde. Bunlar çok önemli değil. Controller değişmiş diyor. Bakalım değişmiş mi? Evet, değişmiş. Bakalım. Controller. Evet, değişmiş. Gördüğünüz gibi base URL controller'dan falan alıyordu. Artık direkt controller'dan alıyor ve sınıf olarak yapmışlar. Kodlarda da değişiklik olmuştur diye düşünüyorum. Bu da artık yeni bir özellik geldi. Gördüğünüz gibi Laravel Reboot diye Reboot nasıl okunuyorsa artık. Bu Socket.io kullanıyorduk mesela Messenger yapacaksak mesela anlık bir özellik yapacaksak örneğin mesajlaşma bu şey yapacağız yazılımı diyelim. Yazdığında direkt anlık gitsin diye normalde Socket.io ya da WebSocket falan kullanıyorduk. Laravel'de artık kendi soketini çıkarmış. WebSocket'ini gördüğünüz gibi. Bunu kullanabilirsiniz diyor. Bunun dokümantasyonundan inceleyip inceleyip kurabilirsiniz diyor. Hani ekstra bir şey kurmayın diyor. Fazladan bir şey kurmayın diyor. Socket.io'dur falan. Echo kullanıyor galiba. Laravel Echo kullanıyor arka planda. Gördüğünüz gibi burada bunu söylüyor. Bu artık yeni bir özellik geldi şu. Bu da slash up yazsak çıkar mı? Aynen, slash up yazdığında gördüğünüz gibi sayfanın açılış sürelerini gösteren bir şey. Bu isteklerin sürelerini gösteriyor artık. Şuradaki buraya yazdığın isteklerin sürelerini, hani çalışma süresi ne kadar sürdüğünü görebiliyorsunuz, sağlığını. Bunlar çok önemli değil gibi. Bunlar da prop'lar, validation'lara değiştirmişler biraz herhalde. Ha, validation'ları biraz değiştirmişler. Artık sana soran validation'da yapabiliyorsun galiba. Hani bunu istiyor musun diyor herhalde. Evetse devam ediyor gibi herhalde anladığım kadarıyla. Bakarız ona da. Burada çok önemli değil. Burada başka Ha, class, make class. Ha, bunlar yeni gelmiş. Gördüğünüz gibi PHP Artisan Interface yazınca oluşturabiliyoruz bakalım. Test dedik diye. O bayağı farklılık gösteriyor ya herhalde. Tamam, bunu da silebiliriz, ona gerek yok. Test etmiş olduk. Random kod gelmiş. Artık generate edebiliyorsunuz diyor. Normalde biz kendimiz kontrol ettiriyorduk. Şimdi random oluşturuyor. Fonksiyon, hazır fonksiyon yapmışlar sanırım. Ama bu kadar yani. Burada gerisini zamanla projeyi yaptıkça görürüz. Bu videoda böyleydi. Artık CV sitemize API'lerden başlayacağız. İlk başta kullanıcı giriş yap API'sini yazarız. Kayıt ol API'sini yaparız. Ondan sonra devam ederiz. Beğendiyseniz aşağıdan like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.